La bu teyami nerelerde ya?
Ne bileyim abi ya.
Gelse de bizi biraz neşelendirse ya.
He ya. Gelse biraz sallasa da gülsek ya. <laughs>
Böyle yalanlar söylür ki ya.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam. Pehlivan gel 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 gel.
Oturun oturun, rahatsız olmayın, rahatsız olmayın, otur, otur. Gene duman altı olmuşsunuz ya.
Hoş geldin, nasılsın?
Hamdolsun, hamdolsun, çok iyi.
La hele çayı getir de.
Hemen abi.
Getir, getir, bugün çaysızlıktan yanıyorum. <laughs>
O gün anlattın, tadını damağımızda bıraktın gittin.
E, Teyo'yu hiç koyarlar kardeş. Ya. Gene birinin işine gitmişemdir yani.
He.
<laughs> Nerede kalmıştık?
En son Amerika'da kalmıştın. Telefon açmıştılar da.
Ha he, hele deyin ki Kıbrıs'tan kim aramıştı?
Kim aradı?
Makaryo.
Allah'ın seversen. <laughs> Ne diyeyim?
Değil ki Buş'a gitmişem, ona niye gitmemişem diye küsmüş.
Ee, <laughs> sen de geçseydin ya.
Ben de gittim zaten. Dedim dönüşü seni uğrayacağım.
He.
Ha, Mühsin'i bilirsiniz. Ey şofördür. Bir buçuk saate Kıbrıs'a geldik arkadaş.
Ya bir dakika pehlivan ya. Amerika'dan Kıbrıs'a bir buçuk saate mi gittin?
He, sivri ucundan girdik de kestirme orası.
Ha.
<laughs> Geldim ki arkadaş ne gerek, sofra hazır. Envai türlü yiyecekleri tökmüşler. Teo gelmiş ya.
Ha.
Şimdi onlar biraz sosyete ya. Çatalıyla bıçağıyla uğraşırlar onlar. E ben pehlivan iştahı silme götürürüm arkadaş. Şimdi o ara hem yiyirem hem de gözüm Makaryos'ta. Makaryos'un gözü de bende. Şimdi Makaryos bir şey diyecek. Ağzına lafı getirir geri çekir. Getirir geri çekir. Sonunda ne desey?
Ne dedi?
Ya neredeyse beni de yiyecek zaten.
Sen ne dedin?
Ben de dedim ki bizim dinimizde domuz eti yemek yasaktır. <laughs> Dememinen ile kıçının üstüne oturdu daha kalkamadı.
Ey demişsen ha. Ele lafı da oturtturmuşsan.
Ee, Teo Pehlivan bu sözün altında kalır mı? Neyse o arada da çaylar gelir gidir. Son bardağın yarısına gelmiştim ki telefon çaldı.
Yine mi telefon?
He,
Bu sefer arayan kim?
Hasan Kalası'ndan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.